Hazır mısın? Kocacığım.
Cenk Bey, babanız ne dediyse ilettim. Bakın zorluk çıkacak artık.
Cihangir, eğer hemen önümden çekilmezsen...
Nedim?
Ya anne. Anne bak harbiden kapıyı kırdıracağım bana ha. Abi ses ver bari ya.
Seher, yetiş Seher, yetiş! Geldiler. Seher, geldiler diyorum.
Ne oluyor kız? Kim geldi?
Gelinle damat geldi. Agah Bey kovuyor, bunlar gitmiyor. Vallahi kıyamet kopacak.
Tuzak bu, görmüyor musun kızım? Uzaklaştırma emrini unutma. Tamam, başvurumuzu yapacağız ama hala yasaklısın, unutma.
Bu kadarcık mı kocacığım? Hı? Buradan bakacak mısın? Yanlarına gitmeyecek misin? Güzel çiftimize daha yakından bakmayacak mısın? Hadi aşkım. Daha yakın. Gel gidip tebrik edelim kocacığım onları, ha? Hadi. Gel. Gel bakalım. Geliyor.
Geliyor.
Yapma Nedim, yapma.
Nedim. Biz sana çok önemli bir şey. Nedim. Biz senin için.
Alo. Ben bir ihbar... İhbar...
E, çekilin. Çekilin, hava alması lazım, çekilin.
Cenk Bey lütfen eşinizi uzaklaştırın. Cenk Bey lütfen eşinizi uzaklaştırın. Ambulans çağıracağız. Bakın babanız görürse.
Ambulans falan bekleyemem. Odasında yine var, getirin.
Ne diyorsa yapın çabuk. Çocuk nefes almıyor, görmüyor musunuz?
Kızım hemşire benim, ne yaptığını bilir.
Agah Bey kesin olarak...
Ne oluyor, açın! Nedim!
Agah...
Nedim oğlum!
Agah Bey ne dediysek dinlemedi hanımefendi.
Sizi dinlemiyorum ve Nedim'i kurtarıyorum. Ben onun hemşiresiyim. Şimdi ne diyorsam onu yapın.
Ne diyorsa onu yapın, hadi yardım edin. Hadi!
Yavaş. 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 Çek. Yatağa yatırın. Yavaş. Nurten dolaptaki enjektörü al, soldan dördüncü ampul. Siz de camları açın, hava alması lazım.
Oksijen maskesini taksana.
Daha değil. Daha değil. Önce ritmini düzelteceğiz. Ondan sonra yavaşça, kontrollü bir şekilde oksijeni vereceğiz. Dışarı! Herkes dışarı!
Çıkın dışarı. Nurten sen de. Sen devam et, ben buradayım.
Agah Bey, lütfen siz de dışarı çıkın. Damar yolu arıyorum. Bir sağlık görevlisi olarak sizden dışarı çıkmanızı rica ediyorum.
Agah Bey, o yapmaya çalıştığı iş mühim. Dikkati dağılmasın diye dışarı çıkın diyor.